Hoş geldin. Burası İçimden Bir Ses. Anlatacaklarım var. Eğer sen de dinlemek istersen başlıyoruz. İçimden Bir Ses'in 21. bölümüne hoş geldin. Umarım iyisindir. Umarım bu hafta hayat sana biraz olsun iyi davranmıştır. Bazen düşünüyorum, acaba beni dinleyenler günlerini nasıl geçiriyor, nelerle meşguller, hangi duygularla oturup beni dinliyorlar diye. Belki yolda, belki evde, belki de bir kahve molasında kulak veriyorsun bana. Nerede kulak veriyorsan ver, şu an bizim için çok kıymetli bir an diye düşünüyorum. Çünkü kelimeler aracılığıyla da olsa bir şekilde buluşuyoruz. Bugün de seninle şairlerden ve şiirlerden konuşmak istiyorum. Kelimelerin dünyasında biraz dolaşacağız birlikte. Eğer hazırsan hadi başlayalım. Bazı kelimeler vardır, yan yana gelince insana başka türlü dokunur. Bir cümle değil de bir büyü gibi işler içimize. Belki o yüzden hayatım boyunca en çok şiirin yanında kendimi iyi hissettim. İnsanlardan çok şiirlere yakın durdum diyebilirim. Çünkü birinin yüzünde ya da sesinde bulamadığımı bazen bir mısrada buldum. Şiir bana bir insanın bakışından daha gerçek, bir insanın sözünden daha derin geldi çoğu zaman. Ve sanırım şairler de bence biraz böyle hissediyorlar. Şair dediğimiz kişi sıradan bir duyguyu sıradan bir şekilde yaşamıyor bence. Mutluluğu da, hüznü de, aşkı da bizimkinden biraz farklı biçimde yaşıyor. Belki daha yoğun, belki daha kırılgan, belki de daha sancılı. Ve o sancıyı içinden atmanın tek yolu var, yazmak. Bazen düşünüyorum, şairler gerçekten aşık oldukları için mi şiir yazıyorlar yoksa şiir yazmak için mi aşık oluyorlar? Bu sorunun cevabını belki hiçbir zaman bilmeyeceğiz. Yani hiç olmazsa ben bilmiyorum. Ama şunu görebiliyorum. Aşk çoğu zaman onlar için bir malzeme, bir vesile, bir bahane. Aşık olduklarında hissettikleri kadar o hisleri yazıya dökebilecekleri için de o aşkın peşinden gidiyor gibiler. Mesela Türk şiirinin en özel dönemlerinden biri olan İkinci Yeni de tam böyle bir dünyanın kapısını aralıyor gibi geliyor bana. Cemal Süreyya'nın, Edip Cansever'in, Turgut Uyar'ın dizelerinde aşk var elbette. Ama o aşkın ardında bambaşka şeyler de var. Çocukluk izleri, kayıplar, yalnızlıklar, toplumdan kopuş, içsel boşluklar. Onların şiirleri aslında psikolojik bir laboratuvar gibi geliyor bana. Mesela Cemal Süreyya'nın aşk şiirlerine bakın. Bir yandan son derece bedensel, dünyevi gerçek ama bir yandan da hep bir kaybetme korkusu, hep bir eksiklik duygusu var. Sanki sevdiği kişiden çok kendi içindeki boşluğa sesleniyor gibi. Edip Cansever'e geldiğimizde o koca metafizik yalnızlık çıkar karşımıza. Masada masaymış ha dizesinde bile sıradan bir nesne insan ilişkilerinin kırılganlığını, masaya oturamamanın yalnızlığını anlatır. Bir masa üzerinden insanın dünyaya tutunma çabasını belki de. Turgut Uyar deseniz modern hayatın karmaşasında sıkışmış insanı şiirle arar. Göğe bakalım derken sadece gökyüzüne bakmamızı istemez elbette. Aynı zamanda içimizdeki o karanlıktan çıkıp yukarıya, ışığa, umuda çevirmemizi ister gözlerimizi. İlhan Berk'in şiirlerinde ise sürekli bir parçalanma, bir yeniden kurma vardır. Dilin sınırlarını da zorlar çünkü içindeki karmaşayı sadece düz cümlelerle anlatmak ona yetmez.
Bazen düşünüyorum da belki ikinci yeni şairleri aşkı sevdikleri kadınları ya da adamları sadece bir ayna olarak kullandılar. O aynada kendi yaralarını, kendi çatışmalarını gördüler. Aslında sevdikleri şey o kişi değil, o kişi de kendilerine dair yakaladıkları kırıntılardı belki de. Bir kadını sevdikleri için mi şiir yazdılar yoksa şiir yazabilmek için mi o kadının peşine düştüler? İşte dediğim gibi burası insan ruhunun çetrefilli alanlarından biri. Psikolojik olarak baktığımızda aşkın bir nesneye değil de bir ihtiyaca yöneldiğini görürüz çoğu zaman. Nesne gelip geçicidir. Esas mesele içimizdeki ihtiyaçtır. Belki de şairin aşka bu kadar düşkünlüğü aşkta kendi yarasının cevabını aramasıdır. Ne dersin? Ama şiir dediğimiz şey sadece şairin içsel dünyasını açığa vurmaz. Aynı zamanda bizde de bir şeyleri tetikler. Mesela hiç yaşamadığımız bir duyguyu bile bir şiirde hissedebiliriz. Bu şiirin en büyülü tarafı bence. Bir şairin kendi yalnızlığı bizim yalnızlığımıza dokunur. Bir şairin aşkı bizim içimizdeki boşluğu yankılar. Yani şiir bireysel bir duygudan doğsa da kolektif bir deneyime dönüşebiliyor. Belki de bu yüzden biz şiirleri şairlerden bile çok severiz. Çünkü şair gelir geçer ama şiir kalır. Şair yaşar ve ölür ama şiir yaşamaya devam eder. Bazen bir dize okurum, hiç tanımadığım bir şairden, hiç bilmediğim bir zamanda yazılmıştır o şiir. Ama o anda kalbime saplanır ve şunu düşünürüm, şiir gerçekten zamansız bir şey. Birkaç kelimenin yan yana gelişinde insanın bütün hayatı saklı olabilir mi? Ve bu yüzden ben şairlerden çok gerçekten şiirleri seviyorum. Çünkü insan kırılgandır, hata yapar, yanılır ama şiir, şiir kalır. Şiirin kırılganlığı tutarlıdır ve hep kendi içindedir. Psikolojik açıdan baktığımda ise şiirin bizdeki etkisi aslında bilinç dışımıza dokunmasından geliyor diye düşünüyorum. Çünkü şiir düz cümlelerle anlatılmaz, imgelerle konuşur. İmge bilinç dışının dilidir bildiğin gibi. Bir rüya gibi, bir düş gibi. Turgut Uyar'ın, Edip Cansever'in şiirlerine baktığımızda anlamdan çok çağrışımlar vardır. Okurken tam çözemeyiz ama hissederiz. İşte tam da o hissediş bilinç dışımızda bir yere dokunduğu içindir. Belki de şiirin bu kadar büyülü olmasının sebebi rüyalar gibi konuşmasıdır. Yani imgelerle konuşmasıdır. Bugün şiirden uzaklaşıldığını söyleseler de ben buna inanmıyorum ya da inanmak istemiyorum. Şiir hala hayatın tam ortasında. Sosyal medyada paylaşılan bir dize, bir hikayenin altına yazılan birkaç kelime. Bunların hepsi şiirin hala canlı olduğunu gösteriyor bana. Çünkü insanın ruhu var oldukça şiir de var olacak. Çünkü şiir insanın kendiyle konuşma biçimidir aslında. Ben Kübra, burası İçimden Bir Ses. Bu bölümde sana şairlerden, şiirlerden, benim için çok güzel bir yerde olan ikinci yenilerden bahsettim. Belki senin de kafanda birkaç merak unsuru olmuştur ve sen de o şairleri ve şiirleri okuma konusunda istek duymuşsundur. Ve tam da şimdi bölümün sonunda sana kendi şiirimle seslenmek istiyorum. Çünkü bir şairin ya da şiir severin hikayesi dönüp dolaşıp yine kendi kelimelerinde son bulur. Benim kelimelerim de belki sende bir yere dokunur ya da sadece dinlemekten hoşlanırsın diye burada yerini alsın istedim. Beyhude Şair Sokağına Şiir 1.
Karanlık bir sokağın en karanlık yeridir yağmurdan kalma birikintiler. Kimse geçmez oradan. Haklıdır da kimseler. Yağmur görür aleniyken çare bulunamayan çöküntüleri, anlar. Yağar da yağar. O yağdıkça çöküntülü sokaklar ıssızlaşır, doldukça boşalır etrafı. Sonra bir yanlışlık gelir adı şair, şiirlere boyar sokağın renksiz duvarlarını. Boyaması olmaz tabii. Nihayetinde özü ressamlıktır demek ki şairliğin. Fakat boyanırsa da olmaz sokak. Nihayetinde şairin ay yüzü gök, gökyüzü yanlış. Sokak bilir ki şairler, şiirler için sokak sokak gezer, çizer gider. Sokaklar bunun ağırlığıyla çöker, yağmur suyu diye akar ve saygı duyar çöküntülere belediyeler. Usulca düzeltme çabasında olmadan taşan çöküntülerden geçer gider. Bir zaman sonra bir çocuk gelir, annesinin kızacağına aldırış etmeden su birikintisini paçalarına taşır, sokak gülümser, çocuk gülümser, şair bunu bilmez, o şiir hiç yazılmaz. Sevgiler.